Efendim gün ortasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde de biraz sıcakları konuşacağız. Şöyle ki Türkiye kavurucu bir sıcak hava dalgasının etkisi altında ve termometreler kırk dereceyi aşıyor artık. Hissedilen sıcaklık daha da yüksek. E şimdi ne olacak? Sıcak günler kapıda mı acaba? E, bu sıcaklık artışı sağlığımızı nasıl etkileyecek? Kalp hastaları ve risk grubundakiler ne gibi önlemler almalı merak ediyoruz. Uzman konuklarımıza yönelteceğiz merak ettiğimiz bu soruları. Meteoroloji uzmanı Doktor Deniz Demirhan bizlerle birlikte. Deniz Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Karabulut bizlerle birlikte. Ahmet Bey siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Ahmet Bey ilk önce şöyle yapacağım. Bir havayı öğrenelim, sonra da etkilerini sizinle konuşalım. Deniz Hanım ne dersiniz? Yani daha sıcak günler kapıda mı olacak? Sıcak daha da mı sıcak olacak?
Şimdi aslında çok iyi bir zamanlamayla bu yayını yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Çünkü öncelikli olarak sıcak havalar var, evet, ama arkasından kuvvetli bir sağanak yağış geliyor. Ve bu kuvvetli sağanak yağışla birlikte sel ve su baskını ve heyelan riski de ortaya çıkacak. Ben asıl bunlardan bahsetmek istiyorum. Sıcak hava çünkü Cuma'ya kadar devam edecek. E, ve arkasından sıcak havalara elveda diyeceğiz ve sıcaklıklar düşmeye başlayacak. Daha riskli bir şeyle karşı karşıya kalacağız.
Ama Basra sıcaklıkları geliyor şeklinde yorumlar var.
Evet, sıcak hava var. Şu anda da geldi zaten. E, Perşembe günü hava sıcaklıkları otuz derece civarında olacak yine. Bugün de yine otuz üç derece civarında ve arkasından yine otuz derecelik bir sıcaklık bekleniyor. Cuma günü de sıcaklığın otuz iki derece olması bekleniyor. Sıcaklıklar çok yüksek ve e, fakat e, tabii bunun yanı sıra rüzgar çok zayıf. E, çok e, kuvvetsiz bir rüzgar olduğu için biz sıcaklığın etkisini daha da fazla hissedebiliriz. E, Bunun yanı sıra nem çok yüksek. Nemle beraber bu sıcak hava üzerimize böyle yapışıp kalacak ve biz çok fazla o sıcak havayı hissederek günlerimizi geçireceğiz. Bu üç günü böyle geçireceğiz.
Hı hı.
Sıcak havayla beraber tabii ultraviyole indeks de çok yüksek. Güneşten gelen radyasyondan da bir yandan kendimizi korumamız gerekli. Yani bu önümüzdeki birkaç günde, tabii hocamız daha iyi bilir ama önümüzdeki birkaç günde böyle hassas ve duyarlı yaşlıların, bebeklerin dışarı çıkarılmaması ya da çıkmamaları daha uygun olacak diye düşünüyorum.
Peki Ahmet Bey'le konuşalım. O zaman güneşlerden sonra bizi ne bekliyor o kısmı da değerlendirelim. Çünkü belli ki uyarılarınız var bizlere ve vatandaşlarımıza.
Evet.
Ahmet Bey hemen sağlık açısından sormam ge- gerekir ki şöyle. E, genellikle deriz ya şu saatler arasında çıkmayın. E, hava sıcaklıklarının şöyle bir etkisi vardır. İşte sağlık açısından riskli olanlar vardır. Kimlerdir onlar? Ya da hangi saatler arasında dışarı çıkmak daha mantıklıdır? Ne dersiniz?
Şimdi öncelikle riskli grubu söyleyeyim. Ee, bahsedildiği gibi yaşlı grup, yüksek tansiyonu olan grup bakıldığında daha önce kalp krizi geçirenler, bypass ameliyatı olanlar, onun dışında özellikle akciğer rahatsızlığı olanlar, böbrek rahatsızlığı olanlar, yani kronik hastalık dediğimiz hastalığı olan kişiler. Tabii şöyle bir nokta var. İnsanlar da şaşırıyor. Ya kış geldi işte hastalık arttı, yaz geldi hastalık arttı, biz ne yapacağız diye. İnsanlar da haklı. Aslında vücut için en güzel sıcaklık on sekiz ile yirmi dört derece arası. Yani gerçekten optimal vücut bu dereceler arasında genelde hastalıklardan uzak kalıyor ve yirmi altı derecenin üzerine çıkmaya başladığında risk artıyor. Tabii şöyle bir nokta var. yirmi altının üzerinde nasıl risk artıyor? Bu sıcağın verdiği vücutta bir sıvı kaybı, dehidratasyon dediğimiz bir nokta oluyor ve kan koyulaşıyor. Pıhtıya meyil oluşuyor bakıldığında. Bu nedenle özellikle yaz döneminde biz konuşurken bile bir sıvı kaybederiz. Nefes alıp verirken bile sıvı kaybederiz. Sıvının yerine konulması lazım. Ama şöyle bir nokta var. Biz sıvıyı su olarak yerine koymuyoruz. Özellikle gazlı içeceklerdir, alkoldür, çaydır, kahvedir. Bunlar maalesef suyun yerini tutmuyor ve vücuttaki dehidratasyonu önlemiyor. O nedenle özellikle yaz sıcaklarında su içimi çok ama çok önemli. Gün içerisinde yayılacak şekilde iki litrenin üzerine almak lazım. Şöyle bir nokta var. Hangi saatlerde dışarı çıkmayalım? Özellikle tabii güneş tepedeyken öğle saatlerinde, yani on ile on altı arasında gerçekten güneş rahatsız edebiliyor. Mutlaka çıkmamız gerekiyorsa bizim mutlaka şapkayla çıkmamız lazım. Kafadan alınan güneş sıcaklık, sıcak yorgunluğu ya da güneş çarpması yapabiliyor. Sıcak yorgunluğu ve güneş çarpması kişilerde yüksek tansiyon ataklarına yol açabiliyor. Yüksek tansiyon atakları kalp krizi ya da felci tetikleyebiliyor. O nedenle hani bu saatlerde çıkmamız gerekiyorsa mutlaka ve mutlaka şapkayla çıkmamız lazım. Yanımızda mutlaka su bulundurmamız lazım. Tabii başta siz ne dediniz? Hissedilen sıcaklık çok önemli burada.
Bir de şunu merak ediyorum. Şimdi yaz dönemi malum, herkes tatile gitmeye başlayacak.
Ha, tabii. Evet.
İşte uzun uzun güneşlenmeler başlayacak.
Evet.
Şimdi bunların etkisini de sormak isterim. Yani güneşlenme mantığı doğru bir mantık mıdır? Ve güneş çarpması diyoruz ya, o, o gerçekten e, bizler için tehlikeli bir durum mudur?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir kez biz neden güneşleniriz? Ben tıbbi açıdan baktığımda D vitamini almak için güneşleniyoruz. Özellikle hani gün içerisinde özellikle on ve dört arasında bir yirmi dakikalık güneşlenme yetiyor günlük D vitamini için. Onun dışındaki güneşlenme ne yapıyor? Cildi baktığınızda yoruyor. Vücutta sıvı kaybına yol açabiliyor ve özellikle hassas kişilerde cilt kanseri riskini arttırıyor. O nedenle hani ya ben tatile gittim, yani cildim biraz kararsın, etsin ve bronzlaşayım yani.
Yani şöyle bronzlaşmak doğru bir mantık değil o zaman.
Evet. <laughs> Çok çok doğru bir mantık değil bakıldığında. Gerçekten hani hiç de gereği yok, ee, özellikle bu yaz sıcaklarında. Ee, o nedenle özellikle yaz tatiline gideceklerin dikkat etmesi gereken nokta gün içerisinde hani, e, nasıl olsa hani deniz var, havuz var, serinlerim diye çok güneş altında kalabiliyorlar. Gerçekten hani havuz ve denizdeki su o güneşlenmenin verdiği zararlı etkilerin önüne geçmiyor. Ona çok dikkat etmeleri lazım. Tekrar ediyorum, özellikle sıvı alımı çok ve çok önemli. Az önce bahsedildi. Şimdi bu sıcaklıklardan sonra bir yağmur beklentisi var denildi ya.
Evet.
Eğer yağmur beklentisi varsa genelde nem oranı çok fazla oluyor ve nem oranının fazla olmasıyla beraber hissedilen sıcaklık da çok önemli. Yani hissedilen sıcaklık daha fazla, kişiler daha fazla bir boğucu hava yaratıyor ve bu da özellikle tansiyonda da çok oynamalar yapıyor.
Hı hı.
Biz hep tansiyon yükselmesinin üzerine gidiyoruz ama sıvı kaybı kişilerde tansiyon düşüklüğü ve baygınlık da yapabiliyor. Buna da çok dikkat etmek lazım. Hissedilen sıcaklık çok önemli. Hani biz dedik ya kırk derecelere geldik. Zaten bizim Güneydoğu bölgemizde insanlar hep kırk derecede yaşıyor ama ne zaman İstanbul kırk dereceye gelince çok üzerinde duruyoruz. Niye? Çünkü İstanbul'da genelde özellikle denize yakın yerlerde nem miktarı çok fazla oluyor. Bu da gerçekten çok boğucu bir havayı yaratıyor ve bu da sağlık açısından ciddi bir tehdit yapıyor.
Hı hı. Bir de şimdi bazı bölgelerimiz var ki yemek olarak çok seviyorlar.
Kesinlikle.
Bir de bazı bölgelerimiz var ki yemek olarak çok seviyorlar. Böyle yağlı ağır yemekleri de çok seviyorlar. Sıcak havayla birleşince işte kalbi ya da vücudu en çok yoran duruma dönüşüyor değil mi tüm bunlar?
Çok net şöyle söyleyeyim, çok sıcak bir hava. Tabii sıcak havada bir de dışarıda hani spor yapanlar var, <laughs> egzersiz yapanlar var. Üzerine alkol alımı, üzerine özellikle tütün ürünlerinin kullanımı, üzerine ağır yemekler, özellikle çünkü şöyle bir tatil kültürümüz var maalesef. Ben tatile gittim. Tatilde çok yemem lazım, çok kilo almam lazım, <laughs> bronzlaşmam lazım. Yani böyle bir tatil anlayışı olmaması lazım. Tatil anlayışı olarak vücudu dinlendirmek lazım. Vücudu sonraki döneme, çalışma dönemine hazırlamak lazım. Ee, o nedenle hani tatil anlayışımızı da biraz değiştirmemiz gerekiyor muhtemelen.
Değiştirmek lazım değil mi? Peki devam edeceğiz bu arada vaktimiz kalırsa. Şimdi Deniz Hanım hemen size dönmek istiyorum. Ee, tabii sıcaklıklar, e, güneş hepimizin beklediği bir şey ama fazlası e, yoruyor ister istemez. Ama az önce dediniz ki bu güneşli günler çok uzun sürmeyecek. Peki bizi neler bekliyor?
Güneşli günlere dair bir şey daha eklemek istiyorum. O zaman hocam ondan da bahsetti birazcık.
Tabii lütfen.
D vitamini bizim için çok önemli tabii. D vitamini almak için de büyük çabalar içindeyiz. Acaba hangi saatlerde D vitaminini daha kolay alabilirim diye. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar var tabii ki. Şöyle ki bizim ülkemizde yaklaşık olarak saat on üç ile on üç on beş civarında, yani on iki elli beş ile on üç on beş civarlarında güneşin en yüksek olduğu nokta. Güneş atmosferde en, yani ufuktan en yükseğe çıkmış durumda oluyor. Bu saatler arasında sadece on ile on üç dakika arasında güneş altında bulunurlarsa D vitamininden yeterli miktarda faydalanabiliyorlar.
E, bu nedenle çok fazla öyle güneşin altında yatmaya da gerek yok. E, şimdi sizin sorunuza gelecek olursak o tabii çok önemli bir konu. Kuvvetli sağanak yağış bekleniyor. Hocamın dediği gibi nem de çok yüksek ve önümüzdeki günlerde bu nem etkisini yağış olarak gösterecek. Cuma günü İstanbul'da e, Trakya'dan yağış giriş yapıyor. E, Cumartesi günü ben notlarımdan bakayım, eksik bir şey söylemeyeyim istiyorum bir yandan da.
Hı hı, tabii lütfen.
Cumartesi günü de aralıklarla Trakya'da e, Artvin Arkasından cumartesi akşam saatlerinde İstanbul'da yağış bekleniyor ve pazar günü özellikle işte Çatalca'dan başlayıp Sarıyer dahil Beykoz'a kadar olan bütün bölgelerde kuvvetli sağanak yağış var. Ve tabii çukur alanlar varsa eğer iş yerleri, evleri çukurlarda olanlar varsa buralarda sel ve su baskınları da olabilir. E, ve derelerde taşkınlar olabilir. Kuvvetli sağanak yağış var çünkü. E, Pazartesi günü Kuzey Ege, Marmara, Batı ve Orta Karadeniz'de, İç Anadolu, Akdeniz'de yine kuvvetli sağanak yağış devam ediyor. Kuvvetlenerek devam ediyor hatta. Ve pazartesi gece e, salıya kadar çok dikkat etmemiz gereken bir zaman yine Marmara'da, Kuzey Ege'de, İç Anadolu'nun batısında e, yine kuvvetli sağanak yağışlar var. Tabii Karadeniz'de de yağış devam ediyor ve toprak bir yandan da yağışa doymaya başlayacak. Ve asıl Karadeniz'de çarşamba günü kuvvetli sağanak yağışla beraber e, toprak da yağışa ve neme doyduğu için artık bu yağış çarşamba ve perşembe günü akışa geçebilir. Ve bu bölgelerde Karadeniz'de özellikle heyelan riski olabilir. E, Buna dikkat etmek gerekli. Perşembe ve cuma günü de yine devam edecek. Yani önümüzdeki hafta ve ondan sonraki hafta için çok riskli günler yağış açısından.
Peki e, o zaman hafta sonu sanırım plan yapmamak gerekiyor ya da tatil programlarını buna göre ayarlamak gerekiyor.
Evet, şimdi
Yoksa e, e, o kadar milyonlarca para verip e, tatilde yağmura yakalanabiliriz. O yüzden bu uyarılar da çok çok önemliydi. Peki Ahmet Bey, son olarak sizden yorum alayım. E, tavsiyeleriniz nelerdir, önerileriniz nelerdir?
Tabii şöyle söyleyeyim, D vitamini dediniz, bu dönemlerde hani sadece D vitamini almak için güneşe çıkmanıza gerek yok. <laughs> Onu net söyleyeyim. Sıvı alımı çok önemli. Diğer noktada seyahat edecekler için önerim var. Mutlaka ve mutlaka araçlarını kontrol etsinler, klimalarını kontrol etsinler. Yolda kalan kişiler için gerçekten sıcaklık ciddi bir tehlike olabiliyor. Nereye gidersek diyelim mutlaka yanımızda su bulunduralım ve giyim tarzı olarak da özellikle sıcağı tutmayacak açık renkte pamuklu kıyafetler tercih edelim ve mutlaka başımızı sıcaktan koruyalım diyoruz. Özellikle kalp hastaları, tansiyon hastaları ilaçları mutlaka yanlarında bulundursunlar ve tansiyon hastaları bu sıralarda tansiyonlarını ölçmeyi ihmal etmesinler. Yani seyahat varsa mutlaka yanınıza ilaçlarınızı ve bir de tansiyon aletinizi koyuyorsunuz.
Hmm. Peki çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Meteoroloji uzmanı Doktor Deniz Demirhan bizlerle birlikteydi. Deniz Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Uyarılarınız da bu anlamda çok çok önemliydi. Ee, Yağmur, güneş hepsini çok seviyoruz ama hepsi makul miktarlarda olduğu sürece tabii, her şeyin fazlası zarar derler ya. Ve kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Karabulut bizlerle birlikteydi. Ahmet Bey, tavsiyeleriniz ve önerileriniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim malum artık böylelikle birlikte gün ortasında sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi günün önemli gelişmelerini sizlerle paylaşmaya gayret gösterdik ama malum gün yirmi dört saat ve haber her zaman, her an, her saniye devam ediyor. Bu yüzden ben artık haber nöbetini bırakıyorum ama Osman Kenan Çapoğlu başlıklarla devralacak. Yarın saatler on iki otuzu gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.